Zagor, Öldüren Balta. Kayıp bir define arayan ve bu iş için Kaptan Fişlek'in gemisini kiralayan Kazma Kürek Bill, meçhul kişiler tarafından kaçırılır. Bunun üzerine Zagor ile Chico mürettebatı gemiden uzaklaştıran iki adamı bulurlar ve aralarında çatışma çıkar. Yazık, aylarca sabırla yapılan iş bir anda mahvoldu. Tamam Zagor, basit bir darbe onun işini gördü. Ha ha ha, iyi durdun Chico. Ya şimdi ne olacak? Onları bağlamak için biraz ip bulmamız gerek. Bu işi bana bırak. Şu ihtiyar ördekten isterim. Hey sen bana mı dedin? Affedersiniz nazik bayan, acaba bize bir parçacık ip vermek lütfunda bulunur musunuz? Birkaç dakika sonra. Nihayet başardım. Neyse ki beni kim bağladıysa düğüm atmaktan pek anlamıyormuş. Pascal'ı burada bırakmak zorundayım. Daha fazla tehlikeye atamam kendimi. Bu fıçı kılıklı pek uyanık birine benzemiyor ama ne de olsa tabancalı. Üstelik bende bir çakı bile yok. Pencere, karamba karambita, dur, geri dön. Şimdi tabana kuvvet. Hemen patronu uyarmalıyım. Belki ötekilerin işi yolunda gitmiştir ama bu Zagor işini bilen biri. Onun için hazırlıklı bulunmak en iyisi. Her şey tahmin ettiğim gibi oluyor. Chico bu sefer kendine düşen görevi iyi başardı. Koş, koş bakalım sersem. Kendini akıllı sanıyorsun ama şu anda esrarengiz şefine büyük kötülük ettiğinin farkında değilsin. Geldim, geldim, patlama. Oh, sen misin Oliver? Gemicilerle işler nasıl gitti? Biraz sonra Bay Hammad'a anlatırken öğrenirsin. Nerede o? Dükkanın arkasındaki mahzende. Yalnız haber vereyim. Keyfi hiç yerinde değil. Esir onun çok sinirlendirdi. Öyleyse ona anlatacaklarımdan sonra keyfi daha da kaçacak. Eğer düşündüğüm gibi burası Golden Baby ile uğraşan o alçağın ini ise zavallı kazma kürek Bill'in içeride olması mümkün.
Ne yazık ki bina duvarla tamamen çevreden ayrılmış. Tırmanmak da hayli zor. İşte işimi kolaylaştıracak bir şey. Selam dostum, merhaba yabancı. Biraz arabana binmeme izin verir misiniz? Oh, fakat çık bakalım, yalnız haber vereyim. Sade birkaç mil öteye gidiyorum. Birkaç mil bana çok daha azı yeter. Gördün mü? İşte geldim bile. Hoppa. Sağ ol dostum. Sersemin birisin sen Oliver. Sersemin biri. Pascal'ı orada bırakmakla ne yaptığının farkında mısın? Golden Baby'nin adamları onun konuşturmaya çalışacaktır. O da buna dayanamaz. Doğru, Pascal her şeyi itiraf eder. Birkaç saate kalmaz polisler buraya gelir. Kımılda öyleyse, belki geç kalmamışızdır. Cabela ile birlikte meyhaneye git. Pascal'ı kurtaramazsan onu tamamen sustur. Hiç merak etmeyin efendim. Evet, göreceksiniz, her şeyi halledeceğiz. İnşallah. İşte yaramaz herif. Yine sana dönelim sayın define arayıcısı. Fakat tekrar ediyorum, yanılıyorsunuz, ben define hakkında bir şey bilmiyorum. Mükemmel. Kazma kürek Bill sesi bu. Doğru yoldayım. Hay Allah, patronu hiç bu kadar bozuk görmedim. Şeytan götürsün onu da. Benim yerimde başkası olsaydı ne yapardı ki? Zagor denilen o adamı birden içeri girdi ve ne olduğunu anlayamadan sahi kim bu Zagor denen adam? İri yarı, aynı zamanda bir panter gibi çevik ve eli çabuk biri. Uzun boylu mu? Hem de nasıl, en aşağı 1.86, hatta daha fazla, 1.90. Ha ha ha, 2 santimi yedin dostum. Boyum 1.92'dir. O hayır, ta kendisi. Güzel, Çupa için bir tehlike kalmadı. Artık kazma kürek Bill ile ilgilenebilirim. Aynı anda. İnanın bana Bay Loderer, size istemediğim bir şekilde davrandığım için üzgünüm.
Ama bu gece giriştiğim bu kadar zahmetten sonra inadınız karşısında teslim olamam. Demiri hazırla Togo, ağzını tıkayacak mıyız? Gerek yok, avazı çıktığı kadar da bağırsa kimse duymaz sesini. Hayır, durun, bak hele, yoksa haritanın yerini mi söyleyeceksiniz? Buna imkan yok, bir şey bilmiyorum. Hem adamlarınız kamaramı altüst ettiler ve... Yeter artık Bay Loderer, sizin için üzülüyorum. Başlayabilirsin Togo. Hayır, hayır! Kimse yerinden kıpırdamasın beyler. Zagor, Tanrı senden razı olsun dostum. Aman Allah'ım, demedim mi size, Pascal bize ihanet etti işte. Adamcağıza iftira ediyorsunuz, buraya onun yardımı olmadan geldim. Öyleyse sizi tebrik ederim. Sandığımdan daha becerikliymişsiniz. Bense bir sürü işe yaramaz adamın arasında kalmışım. Meğer öyle değil mi çocuklar? Fakat sahip biz... Sen de şu demiri bırak bakalım çabuk. Uğursuz seni. Şakam yoktur dostum. Dediğini yaptı Togo. Bay Zagor çok ciddi birine benziyor. Nasıl isterseniz sahip, güzel. Eğer bir itirazınız yoksa arkadaşımı geri götüreceğim. Geriye geriye çekilin bakalım, haydi. Çabuk ol Bill, hayatının en hızlı koşusunu yapmaya hazırlan. Bundan hiç şüphen olmasın. Hayatım boyunca kaçmaktan başka bir şey yapmadım ki. Bunu iyi bilirsin Zagor. Zagor'un bir anlık dikkatsizliği düşmanlarını harekete geçirmişti ve bu fırsatı ilk değerlendiren de dev zenci oldu. Aferin Togo. Dikkat Zagor. Siz de atılın, ne bekliyorsunuz? Ah, bakalım şimdi ne yapacaksın? Hayır, öldürme beni, ateş etme, pis kalleş. Senin gibi bir sefil için kurşun harcamaya değmez. Dikkat! İyi vurdun Togo, oh! Beni gafil avladı. Kazma kürek Bill'in kamarasında beni bayıltan da bu herifti demek.
Ama beni ikinci defa bayıltmasına fırsat vermeyeceğim. Haydi Togo, bitir işini. Vay canına, demir gibi çenesi var. İnanılır gibi değil. Yumruklarım sinek vızıltısı gibi geliyor. Bu gorili alt etmek zor olacak. Öyleyse ben de aynı şekilde hareket ederim. Geber! Çetin rakibiyle yaptığı uzun mücadele Zagor'un zafer çığlığı ile son buldu. Fakat bir an sonra Kazma Kürek Bill'i hatırladı. Hey dostum, rahat edebilirsin. Bu sefer de başardım ama neredeyse paramparça olacaktım. Artık gide uğursuz, demek Togo'yu da öldürdün. Bunu pahalıya ödeyeceksin sefil. Bu adaya ayak bastığına pişman edeceğim seni. Arap'ın parmağı da tam tetiğe basmak üzereydi ki Kazma Kürek Bill bir ani çevik bir hareketle mangaldaki demiri kaparak onu etkili bir silah gibi kullandı. Ah! Elim, Allah cezanı versin, elim yandı. Vay canına! Tebrikler Bill, her zamankinden daha hızlıydın. Galiba öyle. Senin şansına. Elim, ah! Ufacık bir şey için amma da sızlandın. Bana yapacaklarını düşündükçe seni... Hayır Bill, dur. Merak etme Zagor, şu andaki kadar öfkeli bile olsam yine de kimseyi öldüremem. Ama ne olursa olsun bu adamı zararsız hale getirmeliyiz. Bütün delilleri topladıktan sonra onu polise teslim ederiz. Sakin ol dostum. Esmeralda hikayesi duyurulursa Golden Baby'nin yolu üzerine başkaları da çıkabilir. Haydut olmadığımız için ona kötülük yapamayız. Bu yüzden bir tek çare kalıyor. Denizdeki araştırmalarımız boyunca onu yanımızdan ayırmayalım.
Yani rehin alacağız. Tamam, şeflerinin gemide olduğunu bildikleri sürece adamları bize zarar vermekten kaçınacaklar. Zira aksi halde ilk ölen Hammad olur. Hayır, sizinle gelmek istemiyorum. Bırakın beni. Yemin ederim sizi bir daha rahatsız etmeyeceğim. Size para da veririm. 500 dolar, hatta 1000 dolar. Ben denizden korkarım, gemiye binemem. Ne olur götürmeyin beni. Kusura bakma ahbap ama senin yeminlerine inanmıyorum. Gidelim, adamlarına bir mesaj yazacak ve onlara Golden Baby'den uzak durmalarını söyleyeceksin. Sonra da birlikte yolculuğa çıkacağız. Fakat söylesene Zagor, deminden beri biz diye konuşuyorsun. Yoksa sen de tam düşündüğün gibi. Son olaylar fikrimi değiştirdi. Garip bir duygu var içimde. Bugüne kadar basit bir gezi olarak kabul ettiğimiz yolculukta Fişlek ve adamlarının, hatta senin bile bana ihtiyacınız olacağını hissediyorum. Onun için sizi yalnız bırakmayacağım. Yarın birlikte gidiyoruz. Yaşasın, işte bu nefis bir haber. Yaşasın. Birkaç dakika sonra. Devamı gelecek sayıda.